Hazreti Ali Efendimiz kendisinin içinde olduğu bir davada acaba adaleti nasıl sağlar? Bakalım. Sıffın Savaşı'nda meşhur zırh kaybolur. Daha sonra bir gün bakar ki bir Yahudinin tezgahının üstünde görür. Hemen şikayet eder. Şikayet ettiği kim biliyor musunuz? Kadı Şureyh diye tabiinden. Kadı Şureyh'in huzuruna çıkıyorlar. Kadı Şureyh diyor ki ey Ali senin midir bu? Zırh benimdir diyor. Şahidin var mı diyor, vardır diyor. Oğlum Hasan ile hizmetlim Kamber diyor. Ey Ali diyor, kişinin ehli kişiye şahit olamaz diyor. Senin bu şahitlerini kabul etmiyorum diyor. Orada bu vakayı gören Yahudi şaşırıyor. Nasıl yani şimdi zırhı bana mı verdiniz? Ali'yi suçlu mu dediniz? Evet, Ali zırhın sahibi değildir, zırh sahibi sensin dedi diye Yahudi bu adaleti görünce iman ediyor orada. İnsanlar hidayeti, Allah'ın yolunu aramızda tesis ettiğimiz adaletle anlayacaklardır. Biz aramızda adaleti tesis etmezsek, amcamın oğlu dayımın oğlu diye birbirimizi kayırırsak eğer, insanlar böyle bir dine girmek isteyecekler mi Allah aşkına? Ve mevali biziz, biz kötü temsil ediyoruz çünkü. Nasıl olacak böyle? Utan bir ya, utan ya. Onlar gibi olmazsan nasıl olacak bu iş?